Yağmurlu bir İzmir gününden hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün açılışı buradan yaptım çünkü öncesinde konuşmak istiyorum sizinle birazcık. Ee, hepinizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar. İnşallah hep birlikte e, nice yirmi üç Nisanlar, yirmi dokuz Ekimler, on dokuz Mayıslar, otuz Ağustoslar kutlarız diyorum. Ee, hem yirmi dokuz Ekim olduğu için içimde böyle tatlış bir coşku var. Hem de az önce çok güzel bir haber aldım. Hemen onu sizlerle paylaşacağım. Ee, benim manevi dayılarım var arkadaşlar memlekette. Bilmiyor olabilirsiniz. Yani manevi diyorum, öz dayım değiller ama e, bir o kadar da dayılarım aslında kendileri. Benim annemle babam kaçarak evlendi arkadaşlar. Bunu da burada ilk kez söylüyorum. <laughs> Ee, kaçtıkları zaman babamın e, yani babam eniştesinin ablasının evinde kalmış arkadaşlar. Çok dıdısının dıdısı oldu biliyorum, farkındayım ama böyle anlatabilirim. E, ablasının kocasının e, kız kardeşinin evinde. Bir de böyle uzun <laughs> versiyonu var. Onlar da kalmışlar. E, Rabia anneannemin de iki tane oğlu var. Annem de onlarla birlikte kaldığı için onlar anneme abla, ben de onlara dayı diyorum arkadaşlar. E, gerçekten öz dayım olsa ancak bu kadar sevebilirdim onları. Onlardan küçük olanın eşi şu an hamileymiş. İkinciye hamile. Rabia adında çok tatlı bir kızları var. Elis'ten bir buçuk yaş kadar küçük. Ee, şu anda ikinciye üç aylık hamileymiş. İnşallah bir ay sonra cinsiyetini de öğreneceğiz. Buradan onları çok çok öpüyorum. Çünkü onlar da vloglarımı izliyorlar. Ee, sağ salim ikinci yeğenimizi de, ikinci değil gerçi dördüncü yeğenim olacak onlardan. Yeğenimi de kucağımıza alırız inşallah. Sağlıklı sıhhatle gelsin. Böyle işte güzel haberlerle günü açtık. İçim böyle sevinçli, coşkulu. Ee, birazdan bir de kayınvalidem gelecek. Şu kurşun dökme seansının ikincisini gerçekleştireceğiz <laughs> arkadaşlar. Ee, o yüzden kayınvalidem geldiğinde kurşun dökeceğiz. Ama o gelmeden önce ne yapacağız? yirmi dokuz Ekim için bayrağımızı balkonumuza asacağız arkadaşlar. Ee, Türküz. Allah'a çok şükür. O yüzden o bayrağı dalgalandırmaktan da sonuna kadar gurur duyuyorum. Ee, bayrağımız oldukça büyük. Görünce şaşırmayın. Bizim kattan alt kata kadar inen bir bayrağımız var arkadaşlar. Ee, her bayramda asıyoruz onu. yirmi dokuz Ekim, yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, otuz Ağustos. Bütün bayramlarımızda asıyoruz. Bayrağımızı astıktan sonra da ne yapacağız? Kurşunlarımızı dökeceğiz dosta düşmana. Öyle işte bugün böyle başlayacak. Bakalım ondan sonra neler yapacağız bilmiyorum. Her şey spontan gelişecek. Siz izlemeye devam edin.
Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.
Bayrağımızı astık arkadaşlar. Bu bayrak aşağı kadar iniyor. Size hemen şöyle göstereyim. Umarım kamerayı düşürmem.
Allah Allah.
Bakın aşağılara kadar iniyor bayrağımız. Alt kata kadar geliyor. Ee, bize de bu yakışırdı. Yapacak hiçbir şey yok. Ee, yani Türk vatandaşı olmaktan tabii ki gurur duyuyorum. Ee, Atatürk'ün nesli olmaktan ayrı bir gurur duyuyorum. Madem geldi arkadaşlar. Şimdi onu hazırlayacağız. Kurşunumuzu dökeceğiz. Nazarları kovacağız inşallah.
Koş yavrum, koş koş.
Ne yapıyorsunuz siz?
Resim yapıyoruz.
Resim yapıyoruz. Prensesimle gülen yüzler, kalpler, çiçekler.
Bak gülen yüzler yaptık.
Gülen yüz mü yaptın?
Evet. Ben gülen yüzler yapmadım ki babaannem yaptı.
Bazıları somurtkan olmuş sanki onların.
Somurtkan mı?
Evet, onlar niye gülmemiş, üzülmüşler mi?
Onlar görmediler artık.
Neden gülmediler artık?
Üzülmüşler, babasının annesini bulamıyorlar.
Annesini babasını mı bulamıyormuş?
Evet, onlar kaybolmuş.
Sen yardım etmedin mi annesini babasını bulmak için?
Bulurum. Sizi gidi yaramaz demek, demek küçük elsi bulamadınız. Bir daha yaramazlık yapmayın.
Yaramaz mıymış onlar?
Evet, yaramazmış, çirkinlermiş, yaramazmış.
Ama çocuklar çirkin olmaz ki.
Yaramazlar.
Yaramaz olabilirler ama çocuklar çirkin olmaz değil mi?
Anne.
Annem.
Bir kız, bir erkek, bir kız, bir erkek, bir kız, erkek.
Hmm, bir kız çocuğu bir erkek çocuğu mu yaptınız?
Evet.
Maviler erkek mi?
Evet, bak bunlar da erkek, bunlar da erkek.
Hangileri kız?
Hep,
Çiçekler mi kız acaba yoksa?
evet çiçekler kız. Çiçekler kız olur mu?
Çiçekler kız olur mu hiç? Ayıp bana.
Of arkadaş ya.
Elis'ten al haberi ya.
Bununla boyamıyorum arkadaş ya.
Dil pabuç yemin ederim.
Of arkadaş.
Of ne demek pardon?
Ama ama bu boyam yok ki.
Yakışıyor mu sana?
O yüzden
Ama ben seni nasıl uyardım? Boyaların, kalemlerin kapaklarını kapatmazsan o boyaların kurur ve bir daha tahtaya yazı yazamazsın dedim. Sen beni dinleyip boyalarının kapaklarını kapatmadın. Şimdi de bak yazamıyorsun, gördün mü?
bak resim yapıyorum burada.
Ya yapamıyorsun artık, kurumuş.
Kurumamış.
Ama bir daha of ya falan duymak istemiyorum. Çok ayıp.
Peki anne.
Bir kendi.
Şişik sıpası seni.
Benim yanıma mı geliyorsun?
Niye, geleyim mi gelmeyeyim mi?
Gel.
Geleyim mi, son kararım?
Son kararım.
E sen babaannenin orada güzel güzel resim çiziyorsun. Ben gelmeyeyim, siz çizin.
Ha gel ya.
Gel ya.
Şaka yaptım sana, şaka şaka.
Şımarık seni. Hmm.
Gel o zaman, şaka yaptım ben sana.
Sen babaannenle oyna az. Ben de sürekli oynuyorsun.
Ben sana şaka yaptım. Gel buraya çabuk.
Tamam canım, anladım.
Bu sol elle tutuyor kalemi abi.
Solak yani.
Evet.
Her şeyi solla yapıyor.
Evet.
Yemeği de solla yiyor. Kayınvalidem gitti arkadaşlar. Kurşunlarımızı döktük. <laughs> Nazarlarımızı gönderdik. Çelik yeleğimizi giydik geldik. Elis'i de yatırdım bu arada. Şimdi ne yapacağız? Turşu yapacağız arkadaşlar. Ayşegül'den turşunun tarifini aldım. E, domatesli, yağlı, soslu efsane bir turşu. Biz Ayşegül'lerde yediğimizde Ayşegül gündüz yapmıştı. Biz akşam gittiğimizde yedik. Hani turşunun olmasını bile beklemedik yani. Çünkü gerçekten efsane güzeldi. Domatesi kaynattığınız için zaten beklemeye bile gerek kalmıyor. Normalde on beş gün falan bekleniyormuş fermantasyon için ama biz dayanamayıp açtık. Tadı efsaneydi. Bir de on beş gün beklemiş halini düşünün. Müko olacak yani. Ee, şimdi şey, turşu için kullanacağımız malzemeleri hemen söylüyorum. Anacığımın köyden <laughs> getirdiği ay, kıl biberler. Onlar çünkü o turşuyu yapmam lazım. Biz onların hepsini taze haliyle tüketemeyiz. Zaten buruşmaya bile başladılar. Ee, sekiz yüz gram kadar kıl biber var arkadaşlar. bir kilo domates. Domateslerimi de yıkadım burada. Hatta ben rendelemeye bile başladım da vlogu açmak sonradan <laughs> aklıma geldi. Ee, domatesleri rendeleyeceğiz. Siz eğer rondonuz varsa kabuklarıyla beraber rondodan geçirebilirsiniz. Ama ben rondomu bozduğum için mecbur rendeliyorum. Ee, rondodan geçirirseniz kabuklarıyla geçirin. Hiçbir sıkıntısı olmuyor. Onun haricinde hemen diğer malzemeleri gösteriyorum. Efendime söyleyeyim, limon tuzu. Yarım çay kaşığı atacağız arkadaşlar. Kaya tuzu bir çay bardağı. Hepsini bak klasik bardaklara koydum. Yani görün. Hemen tarifi <laughs> veriyorum size. Ee, bir çay bardağı üzüm ya da elma sirkesi. Bende üzüm vardı. Bir çay bardağı yalnız. Çay bardağı buysa artık ölelim biz. Su bardağı. Üzüm ya da elma sirkesi. Bir su bardağı sıvı yağ, zeytinyağı ya da çiçek yağı kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullandım. Ee, bir çay bardağı da toz şeker. Ee, bir tane de şöyle büyükbaş bir sarımsak. Bunu doğrayacağız artık.
Ee, bir de şey, maydanoz ve nane arkadaşlar doğranıyor içine. Benim dolabımda maydanoz var ama nane kalmadı. Bir de Armağan'dan hem taze olsun diye söyledim. O dışarıda gelirken onu alacak. Şimdi önce domatesleri rendeleyeceğim. Zaten yarısını falan rendeledim. Ee, hepsini rendeledikten sonra domatesi ocağa koyup kaynatacağız. Kaynattığımız için de şey, turşu e, buzdolabında falan bekletmenize gerek olmuyormuş. Yani dışarıda da tutabiliyormuşsunuz kaynadığı için. Kaynatacağız. Kaynadıktan sonra da saydığım malzemelerin hepsini içine boşaltacağız arkadaşlar. O kaynarken de biz o sırada biberleri keseriz. Ben şimdi hızlı hızlı rendeleme işlemini bitireyim. Sonra bunu ocağa koyalım. Ondan sonra da e, şeyi yapalım. Biberleri doğrayalım. E, benim izlediğim videoda, yani Ayşegül'ün izleyerek yaptığı videoda biberleri böyle ikiye falan bölmüştü. Büyüktü. Ben daha böyle mini minnak doğrayacağım biberleri. Öyle daha tatlı olacağını düşünüyorum. Yani görüntü açısından daha güzel olacağını düşünüyorum. Yoksa başka bir sebebi yok yani küçük doğramamın. Yemeklerde bile birçok şeyi küçük küçük doğrarım ben. Alışkanlık herhalde. O yüzden onu da küçük küçük doğrayacağım. Bakalım kısırların yanında, efendime söyleyeyim yemeklerin yanında, sabah kahvaltısında bile yenir yani. Yediğim için bu kadar emin konuşuyorum. Umarım Ayşegül'le aynı malzemeleri kullanıyorum. Aynı videoyu izleyerek yapıyorum. İnşallah o kadar güzel olur. Şöyle şeyleri de ayarladım. İki tane şu bir litrelik kavanozlardan var. bir litreydi sanırım bu da. Öyle olması lazım. Bir tane de böyle yarım litre var. Bunu kullanacağım arkadaşlar. Yeter diye düşünüyorum. Ee, bir kısmını da taze biber olarak ayırdım. Çünkü hepsini buraya yapmayacağım. Onlar da taze olarak kalsın. Yemeklere, sabah kahvaltılarına falan kullanırım dedim. Ayırdığım kısmını kullanırız yani. Ayırdığım kısmı bize yeter. Çürümeden, bozulmadan kullanmış oluruz. Turşuyu da inşallah bakalım. Olduktan sonra da gösteririm turşularım oldu diye. Ama gerçekten bence deneyin. Çok güzel bir turşuydu. Neyse şimdi ben hızlı hızlı domateslerimi rendeleyip geliyorum. Domatesleri rendeledim arkadaşlar. Ocağa koydum. Evdeki en büyük tencereyi kullandım. <laughs> Domatesler köpürür de taşar diye. O yüzden böyle gözünüze az gelebilir ama oldukça domates var orada. Bir de içine ekleyeceklerimiz şeyler de var. O yüzden büyük bir tencere kullandım. Şimdi biberleri doğrayalım hemen. Domateslerim ocakta kaynamaya başladı. Böyle yarım gösteriyorum kendime. Şöyle kesme tahtamın altına tepsi koydum. Kestiklerimi böyle içeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi ben biraz daha küçük keseceğim. Büyük kesmek isteyen de kesebilir tabii ki. Benim izlediğim videoda böyle ikiye bölüyorlardı. Küçükleri o şekilde böleceğim. Büyükleri de biraz daha parçalayacağım.
Bakalım inşallah kavanozlar az gelmez. Yani videoda böyleydi. İşte yedi yüz sekiz yüz gram kadar şey biber, bir kilo da domates diyordu. Umarım yeterli olur. Allah günaydın.
Uyandım.
Boncuğum uyandı.
Ya ben de uyandım.
Uyandın mı sen?
Gel.
Uyandın mı?
Gel boy.
Uyanmış mı benim boncuk kızım ya? Gel öpsün annesi. Oh. Günaydın. Hadi gel sandalyeni al, bana biberleri ver, tamam mı?
Tamam.
Hadi koş pembe sandalyeni getir anneciğim.
Tamam.
Yardım ettirmezsem canımı okur vallahi.
Anne, pembe sandalye şurada mı?
Efendim annem. Bak bakalım belki balkondadır. Bayrak astık ya balkona, belki balkonda olabilir anneciğim. Bu arada dışarıda az önce yağmur yağıyordu. Şu an durdu. Ama İzmir havası oldukça kapalı. O yüzden şu an şeyle, led ışıkla çekiyorum videoyu. O yüzden böyle yüzüme nur inmiş <laughs> gibiyim arkadaşlar.
Ben uyandım, uyandım.
Uyandın uyandın mı ya boncuk kızım ya?
Yok.
Domateslerim kaynamaya başladı. Hadi bakalım bana biber verir misin?
Ben dedim.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Bıçağa yaklaşmıyoruz ama değil mi?
Evet. Eşler bıçağa dokunmaz değil mi?
Evet. Sadece Elisler değil. Hiçbir çocuk bıçağa dokunmaz.
Evet, büyüyünce kullanacaklar.
Çünkü çok tehlikeli değil mi?
Evet, büyüyünce kullanacaklar.
Evet. Büyüdüğünde yemek yaparken kullanabilirsin anneciğim.
Evet.
Aferin benim kızıma ya. Güzel güzel uyudun mu sen?
Evet, duydum kalktım.
Bazılarının şöyle uçlarında şeyler olmuş. Siyahlıklar. Onları ayırıyorum.
Bak.
Evet. Çok güzel değil mi? Turuncu olmuş ucu.
Evet. Hem de şuraları turuncu olmuş. Hem de buraları, buraları da bak diye çıkmış.
Evet. Aa, öyle mi çıkmış ya?
Aa. Evet.
Bakalım kaynıyor mu domatesimiz?
Kaynıyor mu?
Kaynıyor, kaynıyor. Fıstık gibi kaynıyor.
Anne.
Efendim boncuğum.
Niye kavanozun kapağını açtın?
Şimdi o kavanozlara bu kestiğimiz biberleri dolduracağız.
Gerçekten mi?
Sonra tenceremize buradakileri boşaltacağız. Onları da kaynatacağız. Sonra en son tenceredeki domatesleri bu kavanozlara dökeceğiz.
Gerçekten mi?
Evet.
<laughs> Anne dur, benim çişim geldi. Çişim.
Yine bir tuvalet vakası.
Neyse arkadaşlar, ben hızlı hızlı bunları da doğrayıp geliyorum. Bunlar bittikten sonra da şey yapacağım. Pilav yapacağım arkadaşlar. Çünkü kayınvalidem dün kuru fasulye yapmış. Bize de getirmiş. Bugün gelirken. Dün bizden gittikten sonra yapmış. Bugün bize gelirken kuru fasulyeden getirmiş. O yüzden sadece yanına pilav yapacağım. Armağan'a bir de yoğurt almasını söyledim. O da maydanoz, nane ve yoğurdu alıp birazdan gelir. Ee, gelmezse de arayacağım. Gelmesi lazım çünkü domateslerim kaynamaya başladı. En son içine doğrayacağım. Nane ve maydanozları atacağım. Geliyorum anneciğim. Tamam. Ben Elis tuvaletten alıp biberleri doğrayıp geliyorum. Domatesler iyice kaynadı. Şimdi diğer malzemelerini atacağım. Sirke, zeytinyağı, şeker, kaya tuzu. Ee, şeyi şöyle doğradım. Sarımsağı da böyle atacağım büyük büyük. Bir de yarım çay kaşığı limon tuzu. O da burada. Şimdi bunların hepsini karıştıracağım arkadaşlar. Biraz daha malzemeleriyle kaynayacak. Ondan sonra da şeyleri hazırladım. Biberleri doğradım. Biberlerin üstüne dökeceğiz. Ama bunu ocaktan almadan en son şeylerini atacağız içine. Ee, maydanoz ve nanesini. Şimdi maydanoz naneyi keseceğim. Malzemeleri iyice kaynadı. Son olarak dereot, ay dereotu yalnız. <laughs> Maydanozla naneyi de doğradım. Çok ince doğramadım arkadaşlar. Ee, kaybolsun istemiyorum çok da içinde. Şey çünkü e, bunlarla da biraz kaynayacak. O yüzden çok kaybolsun istemediğim için iri iri doğradım biraz. Bununla da bir, bir iki dakika kaynayacak. Ondan sonra sıcak sıcak direkt kavanozlara dolduracağız. Sos kaynadı arkadaşlar. Şimdi hemen sıcak sıcak dökeceğim. Daha doğrusu kavanozlara dolduracağım. Şöyle eşit eşit gideyim de. Böyle iç malzemesiyle almaya çalışıyorum. Sarımsaklarını denk getirmeye çalışıyorum her kavanoza. Anneciğim dikkat et, sakın değme, tamam mı?
Tamam demem.
Böyle şey, biberlerin hizasına gelene kadar dolduracağım. Umarım yaptığım sos yeterli gelir.
Anne, niye sos yaptın?
Efendim anne. Turşu yapıyoruz anneciğim. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Efsane koktu.
Anne çok güzel olmuş ya.
Çok güzel olmuş değil mi annem? Çok güzel kokmuş.
Evet çok güzel olmuş ya. Çok güzel olmuş.
Çok güzel olmuş teyzeleri. Siz de yapın.
Siz de yapın deneyin.
<laughs> Bekle şimdi, sakın değme.
Anne bak. Tamam.
Şöyle kaşığımızla aşağılara indirelim sosumuzu.
Ne indirelim?
Her yerine sos gelsin anneciğim. Ben küçük küçük doğradığım için çok çabuk inmiyor.
<laughs>
Sen yiyeceksin diye küçük küçük doğradık.
Anne bakabilir miyim ben de videoya?
Neye? Görünüyor anneciğim. Bekle şimdi ben bunları doldurayım. Tamam mı?
Tamam, sonra sonra beni de görüntülü alırsın.
Tabii ki de.
Hı. Oo, çok sos kalmış.
Hı hı.
Çok sos. Anne sosları, bütün sosları dökelim, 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 dökelim.
Tabii ki de dökeceğiz.
Oo. Anne efsane olmuş ya. Efsane olmuş. Efsane.
Efsane olmuş. Duydunuz mu? Bu arada tencereden gelen sesler için <laughs> özür diliyorum.
Efsane olmuş anne. Efsane, efsane.
Efsane olmuş teyzeleri. Efsane efsane.
Efsane.
Turşular hazır. Şimdi hemen ters çevireceğim. Hatta şöyle yapayım biraz da. Hepsini böyle ters çevireceğim arkadaşlar. Bu tepside böyle duracaklar. Sıcak doldurduğum için zaten kavanoz kapakları kendi kendini vakumlayacak. Şöyle göstereyim hemen size. Burada duracak, yirmi dört saat boyunca hiç çevirmeyeceğim. Bu şekilde bekleyecek. Ertesi gün akşam bunları düz çevireceğim. Zaten e, kaçak varsa ya da ağzı, ay saçım <laughs> bak ne olmuş. Kaçak varsa ya da ağzı tam kapanmadıysa e, kenarlarından akacaktır muhtemelen. E, çiğ koysaydınız bu arada e, taşabilirdi, köpürebilirdi. Ama biz kaynattığımız için hiçbir şey olmayacak. Mide rahatsızlığı olanlar da, yani domates böyle mide ekşimesi falan yapıyor. Bunu da yapabilirsiniz. Dokunacağını düşünmüyorum kaynatıldığı için.
Dokunacağını düşünmüyorum ben.
Elis de düşünmüyor.
Ama benim parmağım acıdı. Ben, ben de krem sürdüm, yapışkan yaptım.
Biraz sallıyorsun sanki, bir şey olmadı ki parmağına.
Ama acıdı, parmağımı bant yaptım.
Peki, acımış olsun. Zaman kaybetmeden ben pilavı yapayım arkadaşlar. Artık sofrada görüşürüz.
Sofrada görüşürüz.
Akşam yemeğine sonunda geçebildik arkadaşlar. Turşularım, her şeyim bitti. Pilavımı da yaptım. Sofraya oturduk. Minnak.
Hmm.
Yine baştırmıyorsun ha. <laughs> Elis'in en sevdiği şeylerden bir tanesi var benim de. Çünkü pilav var.
Bir de kuru fasulyeyi de Niloya'dan izlediği için o yüzden kuru fasulyeyi de seviyoruz. Çok şükür.
Ama, ama Niloya gibi kuru fasulye seviyorum.
Öyle işte arkadaşlar. Evet, Niloya gibi kuru fasulye yiyorsun. Ee, yanına turşu çıkardım, domates falan yaptım. Artık sizlerden müsaade isteyeceğim çünkü çok acıktım. Ee, evet anneciğim.
Çünkü çok acıktım, sizden müsaade istiyorum.
Acayip acıktık biz. Ee, Revangillerden bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Kanalımızı yeni keşfedenler varsa e, lütfen abone olup destek olsunlar. Hala hazırda olan abonelerim de bildirimleri açarlarsa videolardan ilk sizin haberiniz olur. Ee, bir sonraki vloga kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hepinizi çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.